Tebrikler aşkım. Başarıların kutlu olsun.
Ee, teşekkür ederim.
Tebrikler <laughs> aşkım. Özür dileyim.
Bu ne için kankan?
Bu yüksek lisansını üç nokta iki ortalamayla başarılı bir şekilde A A alarak en zor dersten bitirmen için.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Aşkım tebrikler.
Üfleyebilir miyim?
Mumumuzu tekrar yakalım. Kürdandan dönme mumumuzu. Çok özür dilerim aşkım, mumu, mumumuz olmadığı için.
Ay, şimdi teşekkür. Üfleyebilir miyim?
Evet aşkım, üfle.
Yüksek lisans ilk dönemim bitti. üç nokta iki ortalama alan üflüyorum.
Tebrikler aşkım. Sen çok harikasın. Eminim ki yeni dönemde daha da başarılı olacaksın aşkım.
İnşallah çok zor geçti.
Ama üç nokta iki bile zaten hali hazırda çok yüksek bir ortalama, ortalama reis.
Elimden geleni yaptım. Allah'ın izniyle bitireceğim.
Evet.
Hayallerime bir adım daha yaklaşacağım. Yüksek lisans mezunu, yani master yapacağım. Yüksek lisans mezunu olacağım.
Evet aşkım, her baba yiğidin de harcı değil yani.
Evet, yani o lisans mezunların neyin, yani en çok istediğim onların arasından sıyrılacağım. Bir farkım ortaya çıkacak.
Evet.
Artık yüksek lisansım var yani. Yani artık bir farkım var yani. Kısacası boru değil derler ya, tamamen öyle.
<laughs>
Yani mutlu olacağım gerçekten.
Sen mutlu olmayı her zaman hak ediyorsun aşkım.
Elimden geleni yapacağım. İkinci döneme daha çok hazırlanacağım. Ama en çok beni mutlu eden üçüncü dönem. Niye? Üçüncü döneme çünkü hem borcumuz bitecek hem de yüksek lisans son dönem olarak çok güzel girmeyi planlıyorum.
Ciao. İnşallah aşkım.
Çok mutlu olacağım eşimin sayesinde. Bunu da onun için hüpletiyorum.
Hmm. Yükledi.
Ham.
Afiyet olsun.
Dişimin iyi.
<laughs> Öpüyorum seni aşkım.
<laughs>
Görüşürüz. Bay bay.